Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün solo girdim, tek başımayım videoya. Beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim şimdiden. Teşekkürler. Ona göre her gün video atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir gidelim bakalım, blue buff'ımızı alalım. Dediğim gibi soloyum. Karşıda Minstar, Yuzong, Helcurt, Zask ve Hanabi var. Güzel seçimleri var. Düşünüyorum acaba çıksam mı ki Atlantis kargısı diye ama tam olarak çözemedim. Düşüneceğiz bakalım. Bakalım durumlara göre. Al bakalım şunu. Ondan sonra karşı ormanları basalım arkadaşlar. Yardımların için sağ ol kardeşim. Bunların şimdi Red Buff'tan başlamış gibi geliyor bana ama bilmiyorum, yine de bakalım. Bazen durumlar değişebiliyor arkadaşlar da. Yok, tamam, Blue'dan başlamış. Gel bakalım Blue Buff. Hemen şunu şuradan keselim kardeşlerim. Bir tane saldırı çıkalım. Çünkü rakip gelirse ilk onu kesmek istiyorum. Saldırı hızını saldırıdan sonra çıkacağım. Bazen çünkü hasar yarım kalıyor. Tam olarak kesemiyoruz adamı. Şöyle alalım. Bizim red buff'ımıza gideceği belli oldu artık. Gelmedi bu saate kadar. Saldırı hızını ilk önerilen yapıp gidelim arkadaşlar red buff'ımıza. Umarım yakalarım seni orada. Çünkü yüzde doksan ihtimalle oradasın sen de. Evet, burada aldı bile. Helcurt selamünaleyküm kardeşim. Hadi bakayım. Güzel. Helcurt'u açgözlülüğü yüzünden öldürdük arkadaşlar. <laughs> Açgözlü de demeyeyim de gerekeni yaptı o da aslında. Onu da yapacak bir şey yok. Şimdi güzel bir başlangıç yaptık. Karşı ormanlarını düşürmüş olduk. Şimdi Mister Bey geliyorum bakalım. Göster ona İsmer. Ben buradayım, hemen uçarım oraya. Sıkıntı yok. Ultim de geliyor hem. Hızlı hızlı keseriz onu. Aha işte dur, Esmer'i çekti. Oo, Esmer'i kesti ama. Gel lan buraya. Başın düşerse dara, Oğuz Baba'yı ara. Hadi bakayım. Kestik bunu da. Güzel abi. Yani Esmer'in ölmesi boş oldu be kardeşim. Çok fazla açılmasaydı daha iyi olabilirdi. Sadece bir görüş istedim ama. O da sanırım zorlamak istedi. Bilmiyorum. Neyse, Blue buff'ımız çıktı. Gidelim Blue'muzu alalım. X P'yi düşürdük abi ama X P de bizim X P'mizi düşürdü. Ormanı düşürdük. Orman attı ulti bak Helcurt'cum. Nereye? Üste gidecek tabi. Blue buff'ım çok vakitsiz bitti. Oo, maalesef ki gitti Helcurt Melkurt. Karşı pikler güzel abi. Yalana gerek yok. Bizim pikler yani işte tankımız birazcık zayıf ama oynayış bakımından demiyorum tabii ki de. Angela ya Fanny'e gitmiyor be kardeşim. Fanny'nin enerjisi artık yetmiyor. Angela ile arada dolaşılacak bir durum yok yani. Şimdi Helcurt, senin ben bir şu red buff'ını bir de almak istiyorum. Gel buraya kenarıya. Ondan sonra Hanabi'ye oynarız buradan. Çünkü aradı beni Brody. Gel abi şu adamları bir düşürelim, bizim canımızı sıkıyorlar diye. Geleceğim kardeşim, geleceğim, sabret dedim. Bunu aldık kardeşim ama sen biraz daha sabret çünkü alt taraf gank yedi muhtemelen. Burada yoklarsa midde de yoklar abi, hepsi alta gitmiş. Aynen öyle bak. Geliyorum. Dediğimiz çıktı kardeşim. Oyunu takip ettik abicim. Şurada biri var. Bay bay.
Kesseydim bunu da güzel olurdu. Hadi hadi. Ah be, güzel kaçtı. Esmer'e demiştim ben ama. Başın düşerse dara, Oğuz Baba'yı ara. Hadi bakalım. Şimdi bu koridoru tekrardan kurtardık. Şunları ben alayım. Turtle var arkadaşlar da pençem yok. Şimdi valla bununla uğraşmak istemiyorum. Açık söyleyeyim.
大切な のは生き残り。
Takımın çok fazla yardımı olmadan kardeşim. Birazcık Turtle benim işlerimi uzatıyor. Oyunu, videoyu sıkıcı hale getiriyor tek başıma keserken. Geldi Oğuz Baba. İn lan. İn lan aşağı. Güzel. Kestik onu arkadaşlar. Birazcık sinirli davrandık. Şimdi sakince Hanabi'yi tek atma çalışması yapacağım abicim. Bunlar bizim A D C'nin üstüne çok çullandılar. Bir de biz ona çullanalım bakalım. Bizi unutmuşlar.
戦闘が混乱したら、
Şöyle yapıp hızlı bir şekilde kesmek istiyorum. Güzel abicim. Temiz kill almak istedim yani. Ne yapacağız? üç alatı sol sağ bir daha sağ atıp da üçüncü alatta da dönüyorum. Biliyorsunuz başka videolarımdan ama gerek duymadım. Neden? Blue buff'ım bitmişti arkadaşlar. Enerjim gitmesin. Turtle'ı aldı tabi Helcurt. Normal olarak, doğal olarak biz uğraşmadık. Takım Turtle'a yönelik oynamadı. Helcurt'u düşürdük ama bir şekilde sağdan soldan toplamaya çalışıyor o da kendine. Neyse toplasın bakalım. Onunla elbet bir gün tekrardan denk düşeceğiz aralarda. Ara sokaklarda. Şuradan ben bir red buff'ın oynayacağım. Güzel bir şekilde üst kule açıldı arkadaşlar. Bu bir, biraz bizi rahatlatır. A D C koridoru çünkü. Dur abicim dur. Dur. Sakin ol şimdi. Helcurt her yerden çıkabilir abicim. Sakinliğimizi koruduk. Alt tarafa gitti. Tamam. Hmm, bunun blue'su var mı acaba? Blue'su yok. Görüş vererek gittik zaten. Şu ara sokaklarda bir karşılaşabilir miyiz acaba? Yok. Aha. Ne oluyor burada lan? Güzel. Hemen benim çıkış yapmam lazım. Şöyle çıkalım abicim. Güzel bir şekilde aldım ve aradan çıktım. Dediğim gibi aralarda karşılaşırız elbet dedim ve karşılaştık kardeşim.
残酷な世界。
Şimdi Mister iki iki. Mister birazcık tabi alt tarafı zorluyor. Çünkü alt taraf da gank yiyor. Bunlar toplu bir şekilde güzel gank atıyorlar.
大切なの は生き延びる。
Ama Helcurt'un işi bitmiş bir iki şekilde. Gold'u da geri düştü arkadaşlar. Buff'ını muff'ını aldım çünkü. Arandı tekrardan Oğuz Baba. Başın düşerse dara. Geldi abicim. Sakin sakin kes onu. Güzel tamam. Güzel abi, al şu minyonlarını. Hiçbir zaman gözüm yok. Şunları bir alayım ben.
混乱した状況下では、友 達通りに進ま
Helcurt yine ulti attı. Muhtemelen bu sefer sıra üstte kardeşim. Ha, zaten mid tarafındalarmış. E güzel. Brody kestiyse ben de şunu tekrardan alayım ve Helcurt'un işi bitsin be kardeşim. Vallahi çok iyi oldu. Geri düştüğü için artık bizim A D C de çok kasıldı yani. Takımda en çok kasan Brody şu anda. İki takım dahilinde. Gel bakalım küçüğünü de bırakalım. Bu çocuk iyice geri düşsün. Orman önemli bir faktör arkadaşlar. Orman her yere gank atıp da durumu aleyhine çevirebilir.
Yani yüz on ne yapıyorsun orada lan? Biz ne güzel buraya oynayacaktık. Abi bunların dolaşımı niye yüz on ya? Ben Minstar alacak zannettim. Bak şimdi. Al şunu kardeşim. Gel kardeşim. Sakin bir şekilde kardeşimizi yolladık. Uğurlar ola. Split atmak ne üçündür ula bu dakikada. Fanny var yani karşıda.
この世界
Fanny. Gerçekten Mystic League'ı garip oyuncularla doldu arkadaşlar bu sezon. Özellikle yani. Geçen sezon yine iyiydi ama bu sezon ne oldu bilmiyorum. Ne oldu gerçekten bilmiyorum yani. Bilgim yok. Buradan Helcurt'un red'ine uçalım kardeşim. Güzel.
決めよう。
Oğlum Helcurt nereye kaçıyorsun lan? Gel bu tarafa gel gel gel. Gel hoş geldin gel. Gel bakayım. Gelmiyor ki. O tarafta yine ulti açtı. Rastgele ulti atacağım. İlla ki birine denk gelirim derken o da Helcurt'a geldi zaten. Ana bir merhaba kardeşim. Sakin ol. Sakin ol. Güzel abi. Bayağı bir öne geçtik zaten. Bu yüzden full hasar çıkıyorum. Tanklaşmaya gerek kalmadı bu el. Mister dolaşım olsa daha iyi olur. Zaten dolaşım için aldı o çocuk onu da. Ya Fanny için alındı Mister. Dolaşıma gidilecekti. Ne oldu ne bitti ben anlamadım. Yuzong niye dolaşım oldu? Onu da çözemedim. Bir kere daha görmüştüm hayatımda Yuzong'un dolaşım olduğunu. Bu iki oldu. Neyse şu Turtle'ı aldığımız iyi oldu artık. Yeter yani. Helcurt doydu Turtle'a. Gerçi bir kere aldı değil mi? Aynen. Bir dahaki sefere de Lord'u alırız. Güzel. Bizim Brody kastığı zaman Abi Brody bizim diyorum da sizin Brody de olsa <laughs> kastığı zaman vallahi tutulmuyor Brody.
いずれ
Çok güçlü.
あの何としてでも生きる。
Ah be. Bu nasıl enerji lan? Halat da kaçırmadık. Sadece geldik ulti attık. Gel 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 gel. Ne kaçıyorsun? Güzel abi. Blue buff'ımız bitecek. Şuraları tutsam ben çok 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 hoş olacak. Çünkü bu kule gidecek yani bir şekilde tutmasam. Bizim Brody'yi T F'ye kattık.
ことにして。
Yanlış yapmadık zaten. Çocuk kastı. Vursun dursun abi. Bizim enerjimiz yetmiyor ki her, her olayda. Geleceğim ben de savaşlara dahil olacağım. Zaten yirmi bire yedi fark attık bayağı da. Güzel. Blue'su da var. Aa geldi. <laughs> Oo, Yuzong'u da çağırdın ha. Oğlum bu seni nasıl korusun?
私のところへ来て。
Sakin ol. Sakin ol. Pençem yok abi. Bir şuradan bir seni bir kovayım. Abi Blue'yu ben alsaydım iyi olurdu ya. Vallahi alamadık. Neyse. Biraz Blue'ya odaklanayım dedim de karşıda kaldım. Bizde mi kaldı? Ne oldu anlamadım. Şunu bir alalım abi, itelim. Base'imizi atalım. Oo, bizimkiler kestiler. Ama Minstar da arkasından gitti. Bir ölümsüzlük yeter abi bize savunma olarak. Sadece ve sadece. Çünkü aralara girip kule altları falan uçuşlar gerçekleşir az sonra. Gel bakayım. Güzel. Helcurt. Abicim bir kaçma lan. Bir kaçma lan. Bir sakin ol. Q'lar güzel kullanıyor çocuk ya. Yalana gerek yok. Öbür taraflara hemen uçuyor. Enerjiyi harcamasaydık şov için yine keserdik.
この世界
Yine keserdik. Yine keserdik abicim. Neyse. Sıkıntı yok ya. Şunu alalım.
Durumlar bizim tarafımızda arkadaşlar ya. Çok öne geçtik. Karşı takımı da düşürdük. İyi güzel düşürsünler bizden birkaç adam da bizim taşıma şeyimiz lazım ya. Dur bak.
何としてでも生きる。
Güzel. Abi maçları benim taşımam lazım. Siz bir kenara bir çekilin bakayım lan. Alışık değiliz böyle durumlara. <laughs> Takım güzel geldi. Elinize sağlık. Yalana gerek yok. Bayağıdır görmediydim güzel takım kendimde. Bu sefer de harbiden bana güzel attı yani. Karşıya göre aşırı farkla geldi. Böyle takımlara hasretiz be kardeşim valla. Oğlum Mister, umarım devam edersin o hareketlerine ve ediyorsun oğlum valla. Nasıl adamlarsınız be kardeşim? Nasıl adamlarsınız? Sattınız maçı yani. Bıraktınız artık. Saldınız. Ama bu bizim videoyu iptal etmemize neden olacak mı? Olmayacak tabi. Oyun başı adam gibi hakkımızla düşürdük bunları. Bunu ben alayım bir zahmet zaten. Boş versen. Dur. Hmm, gitti. Tamam. Devamına gerek yok. Bir tane umutsuzluk. İçeriye gireceğim de.
混乱した状況下で
Şunu keselim çıkalım. Güzel abicim. Oha oha oha. Çok vurdular lan. Neyse sıkıntı yok. Tamam. Sen in. Bir base atalım abi. Neyse güzel kestik. Güzel. Zaten hemen kapının önündeydi. Hemen o yüzden atlayayım dedim içeriden. Ultisini basmasına fırsat vermemek için ultiyi erken bastım. Zaz sonuçta yani ne gerek var. Güzel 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 güzel. Bugün bugün kolay bir maç geçti.
いずれ死を待 つ可能性にかけた方がいい。
Ben de farkındayım arkadaşlar da. Yensek de yenilsek de atacağım bunu. Dur bakayım. Ah be. Ya oğlum yürümediler ki adamlar. Çok geride durdular. Neyse şuraya açalım. İkinci videolara geçeceğiz arkadaşlar. Lakin birazcık beğenilerimiz yükselsin. Ben de farkındayım da. Oğlum bir dur bir lan. Bir şey bir şey konuşacağım da odaklanamıyorum be arkadaşlar. Vallahi şöyle vurup çıkayım. Ölse diyorlar da öldü. Angela'da kaldı. İki videolara geçeceğiz kardeşim. Ben de farkındayım. Kısa video oluyor. Evet. Ben de biliyorum. Ben de bunu. Bunu ben de görüyorum. Vallahi bak. Dur. Oraları kırparız abi. Ne diyorduk? Ha. Beğeni az olduğu zaman vallahi bir video bile çekesim gelmiyor. Şunu bir keseyim abi.
マフラーを巻いてくれてないでしょう。
Tamam. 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 Tamam.
ありがとう。
Güzel bir şekilde bunu da kestik. Şuradan blue buff'ımızı alalım. Board var artık. Ya zaten satmazlar. Çok aşırı derecede gold farkı. dört buçuk K falan gold farkı var. Helcurt da düştü. Bu maçı böyle böyle bitireceğiz sanırım ha. Kaçtı Zask. Güzel, tamam. Tertemiz. Hemen bir base atalım. dört tane ölü. Hanabi doğuyor. Bizimkiler orayı zorlayacak belli.
大切な のは生き延びること。
Ben de şu alt koridoru bir iteyim. Kuleleri yavaştan sokalım. Ondan sonra Lordsuz bitiririz ya bu oyunu. Orada valla bak Brody çok öne geçti. Brody'yi asla savuna, savunamazlar arkadaşlar. Çocuk tarıyor şu anda yani. Baksana bak.
Yani bu çocuğun tutulması için bilmiyorum ne lazım artık karşının. Adam kalmadı ki bize. Oo uşağım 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 uşağım. Batırdık uşağım. Gittik lo. Vallahi gittik. Ha? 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 Kesin lan şu çocuğu. Kesin de bize kalsın oyun. Bu kadar rahat bana batar. Vallahi bak rahat edemem. Abi maç bitiyor ya. Bir video daha atacağız. <laughs> Al vallahi mecburen atacağız. O zaman beğeniye yapıştırın kardeşim. Vallahi içimizden gelsin be kardeşlerim. Şimdiden teşekkürler. Abim bak ligimiz mistik. Efsane atıyor takıma. Ondan sonra bilmiyorum ondan dolayı mı değişik maçlar geliyor. Bu kardeşimize bir şey demiyorum ama. Arkadaşlar bu kostümle giresim geldi benim bugün. Bugün diyorum yani ikinci el artık ne Summer kostüm. <laughs> Can kurtaran. İyi lan güzel lan Franco, sana laf atmadım vallahi be kardeşim. Karşıya kolay geliyor o yüzden diyorum hani seni kötüledim falan zannetme. Senlik bir durum değil bu. Az önceki maç saçmaydı biraz karşı takım. Ee yine ilk kanı verdiler. İyi bakalım gel bakalım gel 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 lan gel lan. Nereye gittin lan? Ne güzel kesecektik ya. Neyse bakalım bugün kimler dara düşecek, kimler bela isteyecek karşı takımdan. Şunları bir alalım abicim. Umarım bu, bu el de benim için rahat geçer. Ya rahat geçmesin ya da boşver. Az önceki el zaten rahattı. Kostümle bayağıdır oynamıyordum arkadaşlar. İyi lan iyi, çekiyor çekiyor çocuk. Ben bir kendi redimi alayım abi. Karşıdan bir şey çıkartamadık artık. Ne yapalım? Gusta kaçtı zaten. Çok fazla öne geçemedik o yüzden o durumdan. Şuradan yedi denizi bir tamamlayayım. Ondan sonra karşıya kırılgan hero'lar var zaten. Hızlı hızlı tekleriz. Bol hasar çıkarız. Az önce mister mister vardı da burada tek bize sorun yaratabilecek bir tık ufak kapasiteden yiyim var. Ondan da fazla bir sorun beklemiyorum zaten. Evet kardeşim geliyorum. Şimdi siz dara düştünüz. Bela geliyor abicim de dur. Şuradan Franco aradı önce Oğuz Baba diye. Oy oy in lan aşağı. Ah.
枕 を巻いてくれてありが
Hadi bakalım. Franco Allah'a emanetsin. Başın düşerse dara Oğuz Baba yara görüşürüz. Şimdi blue buff'ımızı alalım abicim. <laughs> Bu elde bizim için güzel geçti. Güzel başlangıç oldu şimdi. iki kill zaten bizde abi. Karşı takıma hiç kill vermedik. Karşıya da muhtemelen bir iki tane efsane atıyor. Hard maçlara hasretiz ama geçen gelmişti lan. Arada geliyor. Blue buff'ım yok. Ne olur ne olmaz yine. Franco canım bekliyorsun bu kadardır lan. Ee, tamam hemen şöyle kesip kenara bir çekileyim. Tamam üçünü de al. <laughs> Ne yapacaksın ya? Base atmıştın geliyordun şimdi ya. Evet arandım arkadaşlar. Telefonum çaldı. Dıt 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 dıt. Başım darda. Bekle. Bekle. İntikam ateşi. Al kardeşim. Al kardeşim. Siz benim adamlara bela olmuşsunuz. O zaman başınıza bela alırız. Bir base'imizi atalım abicim.
Geçen eldeki gibi Helcurt'a kaptırmıştık Turtle değil mi? Öyle bir şeyler oldu. Şunu biz alalım o zaman ya. Ama bak Nata bu tarafa doğru döndü. Alo. Alo. Nata buraya bulaşır gibi geliyor bana ama. Ya muhtemelen şu orta çimde de kimse gelmiyor ki. Baksana ben bundan bahsediyorum. İşte ben niye Turtle'ı tek başıma alıyorum? Geldi adam burada bak. İyi lan vallahi aldım, güzel aldım ha. Harbiden gidiyordu. Ya kardeşim benim bahsettiğim konu bu. Alasım gelmiyor abicim Turtle'ı. Alasım gelmiyor. Kime diyor lan onu? Şunu bir yolla. Al bakayım kardeşim. Sağa sola kayarak nereye gidiyorsun lan? Şimdi bittin sen oğlum dedi bizim adama muhtemelen çoğuya. O yüzden dıttırı dıt dıt dıttırı dıt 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 telefonum çaldı abicim. Çoğu söyle. Abi beni tehdit ettiler. Tamam bekle. Bekle abicim. Bekle halledeceğiz. Bekle ayarlayacak Oğuz abiniz. Bekle. Bekle ama ölme aşağıda sakın. Ben bir base atayım. Blue buff'ımı alayım geleceğim. Yine sıfır bir zaten. Bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen.
Sanırım fazla ileri gittim.
Dur abicim dur. Halledecek. Halledeceğiz. Bak onlar da o onlar abilerini de çağırıyor ha çoğuya.
Serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
dokuza bir yani. Bittin sen oğlum, bittin sen oğlum bilmiyorum. Benim yine M S'im niye böyle çöpleşti lan? Halatlar vallahi geç gidiyor ya. Siz anlamıyorsunuz ama ben anlıyorum yani. Düşürdüler abi çoğuyu da. Yiyin zaten ölü. Biz onun abiler olaraktan alacağız tabii ki de intikamını. Şu taraftan gidecek de Cyclops. Blue buff'ı da çıkıyor bu çocuğun. Sakin, sakin. Burayı sakin oynayalım. Yim Baba Pro. Gel bakayım. Bak bana attı köyü. Ve bunu vermek istemiyorlar doğal olarak tabi. Haklılar. Dur bakayım. O abi bu Gus çok cesaretli oynamıyor mu ya? Franco var, şey var. Aldı lan vallahi aldı. Güzel skill attı adam. Ne yapacaksın şimdi yani? Hakkını yeme. Şunu bir yollayalım bakayım. Hadi bay bay bakayım. Gel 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 gel. Bittin sen oğlum bana da de gel. Neyse. Base'imi atıp geleceğim. Seni bulacağım elbet oğlum. Elbet bulacağım seni. Sen aldın artık başına o belayı. Güzel abi, çoğu kuleyi açtı oradan. Nice hocam. Şunu alalım. Turtle var ikinci de. Gelmiyorlar ki be kardeşim. Vallahi billahi gelmiyorlar yani. Her şey ortada görüyorsun. E ben ne yapayım ki adamlar gelmiyorsa. Biraderim.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
M S gir çık yapmasa kırk dokuzda bile sabit kalsa kötü M S ama bu arada güzel çekti. Kötü M S ama sabitlik daha iyi abicim. Bak elli altı da sabit olsun yine daha iyi. Ama bu in çık olayı lag yapıyor. Gidecek artık. Oo helalsin helalsin helalsin. Valla şunu şöyle alsam kardeşim kızmayın. Teşekkürler. Gereken bendim. Gel bak gel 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 lan gel lan gel lan. Fanny Baba Pro kırk üç.
Hmm, X ya oradan ne yapıyorsun lan X ya? Abi bunlar ne özgüven, X'e hiç gitmedim bak daha bu dakikaya kadar. Dakika altı olmuş. E bu kadar da havalanma kardeşim. Şimdi de. Neredesin oğlum? Oy, helal. Helalsin, helal.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Evet. Şuradan red buff'ını çalalım. X'ya <laughs> az sonra bana fake attın ha. Benim yanımda base attın ha. Gel.
Elbise giy.
O başınıza belaya girer. O başınız belaya girer. Salarım bu adam sizi. O başınız bela alırsınız abicim. Bela yani. Bela. Pisliyim ben. Pislik yani bu adam. Hadi bakayım. Ara yüz elli beşi. At base abicim. Ver bir tane avuç darbesi.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Daha da size pisliği göstereceğim ben. Belime takayım avuç darbesini. Evet kardeşim. Karşının blue buff'ı gözüküyor ufuktan. Onu bir alacağız inşallah. Kesersiniz değil mi? Tamam. Tamam. Başınız belaya girmesin. Telefonumu çok meşgul ettiniz. Şarj kalmadı. Şarjım yirmi dört.
Sözüm.
İyi bu blue buff falan tem. Abi bu elde biraz şey oldu ya. Karşı hızlı düşürdük.
Gözün nerelerde senin?
Bu bela olayı iyi olmadı. Oğuz Baba'yı ara ara diye diye adamlardan nefes aldırmadık.
Çalışamayacağım bir yer var mı?
Çık lan. La çıksana oğlum. Oo ço. Oğlum adama vurdum kafayı lan.
Sanırım fazla ileri gittim.
Vallahi billahi helal olsun. Helal olsun bittin sen oğlum falan diyordu. Adam hakkını verdin ha. Vallahi.
Ya ne dersin?
E yumuşadı şimdi. Yumuşadı kardeşim. Ben yumuşak adamı sevmem. Az sonra Allah. Ben seninle uğraşmayacağım ya. Git hadi işine. Hadi git işine hadi. Hadi. İkisi ya bile senden sertti oğlum be. Neredesiniz lan? Bak gördün mü nasıl sert sert oynuyorum bak. Bak şimdi bak. Oğlum bir sal lan bir sal lan. Ana. dokuz sıfır hayvan. <laughs> Alınma kardeşim yani.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
İyi bir şey dedim.
マフラーを巻いてくれ。
Hello, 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 hello. Sertmişsiniz. Bu maç da burada biter mi? Bitmez. <clears throat> Şu alt tarafı tutayım be. O kadar dakika kule vermemişiz madem kule vermeyelim. Bundan sonra Oğuz Baba yok abi.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Öbür ellerde. Bu elde var da. Artık başım düşerse dara yapmayacağım çünkü o zaman şey oluyor. Fazla izliyor rakip.
Kule yıktı.
<laughs> Orada <laughs> orada savaşa tutuştular. Bir türlü savaş bitmiyor. Ver. Bu şekilde maç bitmez ki, birbirine bakıyorlar.
Layla da tarıyor ha. Kasınca artık yani önüne nasıl geçilsin?
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bunlardan sıkıldım ya. Bunlar açılmıyorlar, savaşmıyorlar, dövüşmüyorlar. Abicim telefonum çalıyor bak. Tıt tırı tıt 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 tırı tıt tıt tıt. Abi yine dışarıya çıktı. Ha, tamam abim hallettim. Kapat. Hmm. Base atıp geleceğim. Blue buff'ımı da alayım.
Kuşlar asla kafese konulmamalı.
Hala orada değişik değişik birbirlerini izliyorlar. Sinema, tiyatro gibi. İyi, birbirlerine girdiler en sonunda Allah'a şükür. O zaman gelin blue buff dursun. Oo, tıt tırı tıt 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 tırı tıt tıt tıt. Meşgul aldım abiciğim. Anladım ben olayı anladım. Mevzuyu anladım. Ah tamam hallettim. Ha, bak, meşgul aldım çünkü elim doluyken fazla lat atamam. Telefonu açamadık. Olaya hemen müdahale olduk abi. Base atalım. Maç da bitmez oldu.
Havada nasıl dans edebileceğimi sana göstereceğim.
Artık on iki Lord'unu alırız herhalde bunlar şey yapması. Çok da uzatmaya gerek yok. Adamlar geriden geriden kasılacaklar.
Dikiş işi mi?
Yin yani hasarı çok arkadaşlar yine.
Benlik değil.
Güzel güzel. Çoğu abi çoğu tehdit edildi ama Yin'in
Sanırım fazla elik.
güzel. Yin'in yani içinden geçti. Nasıl kibar söylenir bilmiyorum da gel. Gel gel. Gel lan gittin işte ha, otur oraya.
Yakalayamazsınız.
Blue buff. üç tane ölü. Layla Lord'a dalıyor. Dalsın dalsın yani. Harbiden dalsın artık. Baksana hasarıma. Çıkan yumruğu yer.
Nerede senin?
Hele hele oraya açılan. Hele hele oraya açılan. Dört kere üstünde badana çekerim öldürüp. Hmm, ultim yetişir üçüncü alatta. dörde gerek yok dedim de. Olmadı, adam çok gerideydi. Şöyle yapalım. Ah be.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
İyi, Lord'la bitiririz arkadaşlar. İyi oldu aldığımız Lord ya. Vallahi yoksa buradan birbirimize bakıp duracaktık. Adamlar o kadar geri oynuyorlar ki şu anda. Haklılar ama haklılar. Olması gereken onlarda suç yok. <clears throat> Uf, hasara bak. Abo, tek halatla. Oy, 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 oy. <laughs> Güzel arkadaşlar, iki video konuşurken gerçekten yoruyor. Yalana gerek yok. Bu maçta bitti. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşürüz ama beğeniyi bugün istiyorum.